Nazi Almanyası İkinci Dünya Savaşı'nı kazansaydı ne olurdu? Dünya bugünün Berlin'i olan Germania adı verilen bir süper başkentten yönetilirdi. Almanya bugünkü sınırlarının çok ötesine yayılırdı. Avrupa'nın tamamı diktatörlükle yönetilirdi. Demokrasi, basın özgürlüğü hiç olmazdı. Yahudiler, Romanlar, engelliler yok edilirdi. Ruslar, Ukraynalılar, Polonyalılar, Çekler, Bulgarlar, Boşnaklar, Hırvatlar, Sırplar, kısaca milyonlarca Slav köleleştirilirdi. Her yerde Nazi bayrakları, Hitler büstleri, direnen herkes işkence görürdü. Okullarda Nazi ideolojisi öğretilirdi. Sadece emir al, sus, itaat et. Dünya griye dönerdi. Neyse ki tarih buna izin vermedi.